Herkes kalksın.
Arkadaşlar uyanın. Nereye geldik? Arkadaşlar Bekkoş'a geldik.
Ben, ben rüya görüyordum ben. Sen şaka yapmıyorsun değil mi?
Arkadaşlar Bekkoş'a geldik.
Şaka yapmıyorsun değil mi? Ben rüyadayım şu an.
Evet Bekkoş.
Gerçekten Backrooms'tayız ha.
Evet.
Gerçek mi lan burası?
Bu ay Bekkoş oynuyor.
Bak arkana.
Bekkoş. Gerçek mi?
Arkana bak. Lan.
An.
Burası ne?
Bekkoş oynuyor sen.
Backrooms.
Oynuyor.
Buraya, buraya
Oyun ben bunu bilmiyorum.
Herkes beni, herkes beni iyice dinlesin.
Bildim.
Herkes beni iyice dinlesin.
Aa!
hep burada kalacaksınız.
Gel.
Herkes beni iyice dinlesin. Eğer kaçmayı beceremezsiniz, herkes ölür.
Ama biz daha aramaya çıkmamıştık.
Hayır.
Baştan baştan.
Arkadaşlar. Uyanın arkadaşlar.
Ne güzel Backrooms rüyası görüyordum.
Evet.
Ben de rüya görüyordum Backrooms.
Ama bu Bekkoş Bekkoş.
Herkes beni iyice dinlesin. Herkes beni iyice dinlesin. Bu Backrooms'tan kaçamazsınız. Sonsuza kadar burada çürüyeceksiniz.
Lan bu ses neydi lan?
Canavarlar.
Canavarlar saldırın.
Başlat.
Kayıt.
Beni gösterme. Ver ben çekeyim ver. Ali Ömer'e sor. Ben bilmiyorum. Ali Ömer'e sor.
Ne soruyorsun?
Dur en baştan olsun. En baş.